Selamlar reçellerim. Bugün nasıl Toca Life hileli indirilir onu göstereceğim. Şimdi Google'a giriyorsunuz. Ee, neredeydim? Heh. C C Play yazıyorsunuz. Zaten ilk başta çıkar. Ona giriyorsunuz. Oradan açılsın. Hmm, ve açıldı. Buradan şuraya basıyorsunuz. Buraya basıyorsunuz. Or o indir demek. İndire basıyorsunuz. Ben de basarsam. Ben de zaten indirilmiş ama e, bu dosya telefona zarar verebilir falan. E, bu hiçbir zararı yok. Sadece yani bir zarar gelmiyor. Dosyanın resmini ben daha önceden indirmiştim. İndir diyorum. Tekrardan indirsin. Silerim ben. İndirme başlatılıyor. İndirsin be. Bayağı da otuz yedi megabaytmış. Benim onu geri silmem gerekecek. Yoksa telefonda hafıza kalmıyor. Tabii yüklensin. Yüklenecek mi? Biraz uzun sürebilir. Bekleyelim biraz. Hmm, az kaldı. Hadi. Açılırsa. Ya yüklenirse hadi. otuz dört. Ha, çok az kaldı. Çok az kaldı. Hadi. Hı hı. Çok az kaldı. Evet. Birazdan yüklenecek. Ve yüklenirse. Hı, yüklendi. Şimdi buradan dosyayı aç diyorsunuz. Yükle diyorsunuz. Yükleniyor diyor. Bu uygulama sizi takip etmek için ya da veri toplayabilir. Hiç öyle bir şey yaptığı yok. Yine de yükle diyorsunuz. Öyle bir şey yaptığı yok arkadaşlar. Bu sadece telefonun koruma özelliği. Açılırsa hadi. Yükleniyorsun da nereye yükleniyorsun acaba?
Neyse, durduruyorum işte, buradan yüklüyorsunuz. Heh, yüklendi zaten. Sonra aç diyorsunuz. Açıyor. Ben ikinci defa indirdim. Böyle açılıyor. Buradan aratma kısmına giriyorsunuz ve şey yazıyorsunuz. Toca, Toca, Life, World. Hı. Sonra aratıyorsunuz. Buradan çıkıyor zaten, mavi şey var yanında. Ona şuradan işte şuradan indire tıklıyorsunuz. Sonra indiriyor. Şöyle şey yapayım. Kapatayım. Ee, nerede? Şöyle bir şey de var. Buradan başka bir şeyler de indirebilirsiniz ama gerek yok ve böyle yükleniyor. Böyle oluyor. Ve yüklenmiş oluyor yani böyle. Şöyle göstereyim size. Açılırken böyle oluyor. Yani böyle. İndirmek isteyenler indirebilir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.